Arkadaşlar ben bugün sizlerle birlikte ee, şey oynuyoruz arkadaşlar. God Island oynayacağız. Hadi şimdi oynayalım. Arkadaşlar bu videoyu beğenip abone olup zil açın. Hadi şimdi videomuza başlıyoruz. Arkadaşlar bu son videomuz artık. Ama video bitmedi aslında ama bu kadar videomuzdu. Umarım bu oyunu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olup zil açın. Hadi şimdi videomuza geçeceğiz. Arkadaşlar bu oyunu çok sevdiyseniz devamı getirebilirim. Hadi bakalım başlayalım. Bu oyunu öğretiyorum. Bir doğal afetler çıkıyor önümüze. Arkadaşlar onlardan kurtulmaya çalışacağız. Oradan bir tane adam var. Biri bizden, biri tsunami'ye gelebilir. Hadi şimdi biraz ben bir oyunu durdurayım. Ba- başlayana kadar durduracağım. Başlatacağım. Hadi şimdi videoyu bir durdurayım. Başlay başlarsa videoyu başlatacağım. Hayır arkadaşlar videoyu durduracağım. Hadi şimdi videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar oyunumuz bitti. Evet. Şu an oyun başlamış. Şu anda Roblox oynuyoruz. Evet bu harita ne arkadaşlar? Ha burası orman bir yermiş. Ormanlar var. Evet bakalım kim ebe olacak? Ben olacak mı? Bu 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 videoda ebe olur muyum arkadaşlar bilmiyoruz. Neyse yüz yetmiş elmasım var. Onlardan bir şey alabilirim. Ama yatacak bir şey lazım. Neyse. Bu oyunda hayatta kalmalıyız. Ee, doğal afetler çıkacak. Survival, survival gibi bir şey. Arkadaşlar. Neyse. Aa bak hilesini buldum oyunu. Böyle çıkabilir miyim? Oho çıktım. Ha zaten merdiven varmış ya. En üstte duralım. Aha. Eyvah. Bu evimizi çekecek gibi. Çıktık. Ay. Az kalsın bana gelecekti. Neyse kurtulduk. Ben bu taşın üstüne çıkayım be. Evet. Aha hala burada mı duruyor ya? Hadi beni çeksene. Yani neyse. Buraya bir çıkayım. Bu oyunu sevdiyseniz beş like e, bu videoyu beğendiyseniz like atın. Çok güzel bir oyun benzettim. Onun da ikinci bölümde getiririm. Arkadaşlar. Zaten Ramazan'a kaç gün kaldı? altı gün kaldı. Zaten sahura da iftarda kalkacağız. Güzel bir şey. Değil mi? Ben en çok şey mi seviyorum? Ben en... Arkadaşlar lütfen yorumlara yazar mısınız? En çok sahur mu seviyorsunuz, iftar mı?
Lütfen yazın yorumlara. Bir şey yazmıyorsunuz zaten. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi şu anda şey koydu önümüze. Zaten Ramazan'a yeni az kaldı zaten. Biri sahur, biri iftar. Arkadaşlar zaten sahur iftarda. İftarı ben size anlatayım. Siz zaten Ramazan'ı biliyorsunuz. Ben size anlatmayayım. Of, evler gitmiş. Aha, kazandık. Gücümüzü gösterdik. Evet arkadaşlar, şu an yüz seksen elmasımızı geçtik. yüz doksan elmas. Güzel bir şey arkadaşlar. Güzel. İyiyse arkadaşlar, devam ediyoruz gördüğünüz gibi. Oyunun başladı. Şimdi zaten biliyorsunuz. İyiyse. Aa, ermiş. İyiyse. Ben bir ebe olsaydım herkesin işi biterdi zaten. Bu oyunu çok seviyorum ben ya. Hoşunuza gittiyse devam getireceğim. Şuradan bir merdiven. İnşallah tsunami falan yollamaz. Buraya çıkıp... Aa, ne oluyor? Ee, niye ben geri geri gittim? Şov yapmadım arkadaşlar. Önüme bir şey çıktı da. Neyse ben bir yukarıya çıkayım bari. Çık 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 çık. Bro, arkadaşlar Roblox gelmeyecekti Roblox. Niye biliyor musunuz? Hesabım gitmişti ama yeni hesap açtım gördüğünüz gibi. Aa, fırtına. Bizden kurtul. Hadi kaçır, evimize girelim. Şu koltukta. Aa, buraya da geldi. Yok artık, buraya giremezler. Aha, hayatta kalmam lazım arkadaşlar. Hı. Böyle bir çıkayım üste. Hadi bakayım. Oh, çok iyi. beş kişi kazandı. beş kişi hayatta. En iyisi ben de buradan da çok iyi. Aa, meteor yollamış. Meteorun rengi mavi. Arkadaşlar. Şimdi otuz saniyede şey olacak. Olamaz. Aş. Aa, ben bunu biliyordum. Bir kere gelmişti, evlerimizi yakmıştı. Yine mi geldi? Ağacın üstüne çıkacağım ben arkadaşlar. Tepeye bakacağım. Hadi. Çıktım. Çıktım çıktım. Ağaca gelmez galiba büyük ihtimal. dört, üç, iki, bir ve sıfır. beş player. Yine beş kişi hayatta kaldık. Başka ne bulacağım acaba? Arkadaşlar.
Böyle bir tepeye çıkayım. Aha. Ne seçti acaba? Birazdan bekliyoruz. Şu ne ya? Buna şey benzettim. Aha. Şey yolladı ya. Buraya yolladı. Evimizi yıktı. Herkes burada diye düşünmüş. Evet, herkes burada. Arkadaşlar bence bu eve girsek çok iyi olur. Aa, buraya da gelmiş. Ben bunun üstüne çıkayım. Karakterim üşüdü diye meşale yanına gittim ama yetişemedim. Beş kişi hayatta kaldı. Bakayım ben de ebe olacak mıyım? Galiba olacağım galiba. iki yüz on elmas. Harika. Şu ustaya bak ya. Böyle bir şey atıyor. Ne yapmaya çalışıyor ben anlamadım. Bu oyuna güncelleme geldiğinde bir şey mi olacak? Ha, bu da bilim insanı. Merhabalar. Ne icat ettiniz? Harikasınız. Ha, tamam. Böyle bir yukarıya çıkayım. Çıkılmıyor ya. Neyse. Burası neresiymiş? Ay, yanlışlıkla aşağı düştüm. Tamam. Hadi bir ebe olayım arkadaşlar. Size göstereyim bebeği, ebeyi. Oyun yapımcısı bana yapmıyor ya. Oyun yapımcısı bak arkadaşlarımıza göstereceğiz. Evet, burası da galiba neresi bilmiyorum. Burası şey benzettim, müze benzettim. Oo, bu içecek nereden çıktı? İçeyim. Aha. Bu içecek neye işe yarıyordu? Aa, tsunami seçti. Kaçın. Tsunami geliyor. En üste çıkmamız lazım. Aslında bu sel gibi. Tsunami gelmiyor mu? Aa bak geldi. Bütün evleri yıkıyor. İnşallah bu da yıkmaz bence. Neyse. Sular geliyor. Yağmur. Ay, sular geliyor. Maşmaşlar yağıyor. Aa bak buraya yıkmadı. Harikayız. Dört kişi hayatta kalmış. Ha, tamam. Başka ne yollayacağım? Meteor yollayacak kesin. Süper. Ne o? Hmm. Aha. Ay. Bunu nasıl yıktı? Aha, ben bunu biliyorum. De e, galiba deprem mi gibi bir şey. Neyse. Koş. Aa, böyle bir şey çıkıyor. Ben bu ağacın üstüne çıksam orayı yıkarlar.
Neyse. Alışveriş de var. Ama ben bir satın almak bir şey istemiyorum. Elmasım harcamak istemiyorum. Yeni bir şey alacağım. Bunu da size göstereceğim. Bakayım bu. Aa, pembe ağaç bir şey olur mu? Ne atıyor acaba? Ha, benden olayı galiba. Aa, meteor meteor meteor. Meteor kaçın. Meteordan kaçın. Evet. Arkadaşlar meteordan kurtulduk. dört, üç, iki, bir kazandık. dört player. Hiç kimse hayatta kalamamış. Kimse gitmemiş yani. Bakayım kaç elmasımız var. iki yüz otuz elmasımız var arkadaşlar. Çok güzel bir şey. Ha. Bunlar çok iyi bir oyun ya. Ben bu oyunu çok sevdim arkadaşlar. Arkadaşlar uzun zamandır Yusuf gelmiyordu. O gelmek istemiyormuş. Zaten. Bu da bakın. Burada bir adam var. Merhaba. Aa, burası neresi? Ben merak ettim. Evet. Bunu bir alayım. Aa, param yetmiyor. Aha, görü kim kim o? Hiç kimse mi? Görünmez biri adına. Kimmiş? Evet, çok büyük bir haritaymış. İyiymiş. Ama ben beğendim bu oyunu. Hayatta kalma lazım. Hmm. Hadi bakalım. Başlayalım. Buradan. Aa, burası kabristan gibi bir şey. Aha, ne oluyor? Tamam. Bu merdivenden çıksak çok iyi olur. Hadi çık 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 çık. Aa, hava var. Ay, şurayı da nasıl yakabiliyor ya? Yoksa el, el alan. Bak ben dedim. Ben hadi ben bununla biraz artist yapayım. Yani yani tamam. Aa, kaç kişiydik? On, e, on muyduk, dokuz muyduk? Galiba dokuz kişiydik. Hmm. Neyse. Bakayım. Çık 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 çık. Buraya da çıkamıyoruz.
Aha, yoluyor. Eyvah. Girmem lazım bu eve. Kesin görmemiştir bu evi. Aa, nasıl gördü ya? Ak, bütün evleri yıktı ya. Nasıl oldu ben anlamadım. Bu oyunu sevdim ben ya. Böyle şeyler de vardı. dokuz kişi hayatta. He, dokuz kişi miydik? on iki mi? Ben bu oyunu bakayım mı? Arkadaşlar. bir, bir, ay dur, player'lar saymam lazım. bir, iki, üç, dört, beş. Hayır ya, gittim. Dur bir daha sayacağım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. Dur ya, şu videoyu dur. dokuz kişiymiş arkadaşlar, saydım. dokuz kişi. Evet arkadaşlar, bu videoyu bitirelim. Umarım beğenmişsinizdir bu oyunu. Çok seviyorsanız e, full getirmeye çalışacağım. Evet arkadaşlar, hepinizi seviyorum. E, Roblox gelmeyecekti ama hesabım gitmişti ama aldık. Artık Roblox çekebiliyorum. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.